Yayınımız esnasında Mustafa Uzun, Huriye Helvacı'nın kendisine karşı ilgi duyduğunu dile getirdi.
Normalde bir erkek kadını ayarlamaya çalışıyor. O bana yürüyor yani. Bir ilgisi var bana karşı ki öyle yanaşıyor bana.
Heh, sana ilgisi olduğunu sen anladın.
Ben bir şey mi saklıyorum?
Daha önce Mustafa Uzun'dan haz etmediğini söylediği eşinin eski eniştesiyle bu kadar samimi hale gelmesine şüpheyle yaklaşıyordu Bayram Helvacı.
Mustafa benim eski eniştem. Hiçbir bağım yokken, konuşmazken Mustafa'nın benim eşimle ne işi var? Sürekli görüşüyorlar. Çocuğumu da yanlarında sürüklüyorlar. Yayında diyor ki Huriye bana platonik aşıktı ama ben buna da ihtimal vermiyorum. Kendi kafasına göre bir şeyler uyduruyor gibi geliyor bana.
Senin Huriye ile ilişkinin tanımı neydi?
Sohbet edecek, moral bulacak, böyle teselli işi yapacak hani öyle biri hani yani bunlara bir ihtiyacı var gibi de ben hani öyle düşünüyorum.
Çünkü artık bu sorunun cevabını Huriye veremiyor. Madem böyle bir şey var ve senin de karşılık vermiyorsun, neden buluşmaya devam ediyorsun? Benim eşim daha önce bu adamdan hiç haz etmiyordu. Aklıma şu da geliyor. Haz etmediği bir insanla bir insanın bulaşabilmesi için, bu derece yakınlık kurabilmesi için tehdit altında olması lazım. Acaba Mustafa'nın elinde Huriye ile alakalı bir görüntü, bir şey mi var? Ne olduğunu bilmek istiyorum.
Bayram Helvacı, Mustafa Uzun'un Huriye Helvacı ile görüşmelerinin son dönemde sınırlı olduğuna da inanmıyordu.
Bu mevzu son 15 günlük olmayabilir. Mustafa'nın demesine göre bayramdan ayrılsam benimle evlenir misin diye sorabilmesi için bir kadının bu ilişkinin daha uzun süreli bir ilişki olması lazım.
Eşinin ve oğlunun kayboldukları gün neler yaşandığına yanıt bulmak istiyor.
Mustafa'ya çay içmeye geldim dediğini. Bunu bana o gün akşam söyleseydi keşke ama söylemedi. Söz konusu 5 yaşındaki evladım ne biliyorsa çıksın yayına anlatsın. Pazar günü ayın ikisinde Huriye ile buluşacaklarını söylüyor toplum içinde ama yayında neden bunu inkar ediyor? Bu yalanların, bu çelişkilerin altında bir sebep var. Buluşma planı olmayan bir insan neden evinden çıkar, onları karşılamaya çıkar, aramaya çıkıyor. Ondan sonra da vazgeçiyor, gidiyor evine yatıyor. Bu işin altında ne var? Büyük ihtimal telefonda tartıştılar. O gün ne olduysa aralarında bir şey oluyor. Ondan sonra da maalesef ki cenazelerini bulduk. Olan benim evladım oldu. Benim artık dayanacak gücüm kalmadı. O gün ne olduysa cevabını versin.
Aklında pek çok soru işareti olan Bayram Helvacı'nın tek isteği eşi Huriye Helvacı ve 5 yaşındaki oğlunun ölümlerindeki sır perdesinin ortadan kalkmasıydı.
Bir şey saklıyor ama ne sakladığını öğreneceğiz. İlla ki konuşacak. Sürekli aynı konu hakkında 3-4 çeşit şey söylüyor. Mustafa'dan bu DNA örneği neden alındı? Bunun da kafamda bir soru işareti benim. Benim çocuğumun öldüğü gün Mustafa ağlamıyor ama DNA aldıkları gün ağlamaya başlıyor. Neden korkuyor? Bir şey çıkmasından mı korkuyor? Eşim ve çocuğumun ölümünün sırlarla örtülmesini istemiyorum. Gerçekler gün yüzüne çıksın ne olursa.
Konuşsana be. Sessiz sinema mı oynuyoruz?
Hayır abla bir şey diyecek diye bakıyorum abla.
Allah Allah. Kaç gündür çen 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 konuşuyordun. Rahmi Bey de susturuyordun. Ne oldu bugün? Sıkıştın mı?
Ya Allah sıkışması ne alakası var abla ya?
Bilmiyorum, sesin solun kesildi bugün. Ötüyordun kaç gündür.
Soruya göre cevap veriyorum ben abla.
Ötüyordun kaç gündür.
Soruya göre cevap veriyorum. Soruyorlar, cevap veriyorum.
Yo, hiç soruya göre cevap vermedin kaç gündür.
Hayır,
Konuşturmuyordun bile karşındakileri. Ne oldu bugün?
bir şey olmadı.
Evet, bugün bir sessiz sinema oynuyoruz yani.
Hayır. Bildim bir şey olursa ben zaten söylerim. Bir şey mi saklıyorum ya ben?
İnşallah paçayı kurtaramazsın bu işte.
Bu kadar bir milleti mi oyalıyorum ben? Çıksın, benim parmağım çıksın öldüme dair. Çıksın abla. Ben niye öldüreceğim?
Tamam.
Bilmiyorum, bugün bir konuşamıyor yani.
Yani sana işte Bayram soru sormuş ya, işte ben de sana böyle yaptım yani Bayram sorularına cevap ver diye. Bayram da konuşmuyor çünkü. Bayram sana sorular sormuş ya, dinledin ya, var mı verecek cevabın diyorum. <clears throat> Kavga mı ettiler diyor, ben inanmıyorum diyor.
O gün buluşmayacaktık diyorsun. Tamam mı? Evinden çıkıyorsun. Koca çamın üstüne sağlık ocağının oraya çıkıyorsun. Tamam mı? Orada buluşamıyorsunuz. Tam tersi yöne gidiyorsun. O yukarıda. Buluşma yerini siz neresi olarak belirlediğinizde buluşamadınız o gün?
Buluşma olayı yoktu Bayram Bey.
Hayır, buluşmayı sözleşmişsiniz.
Ya arkadaşı bile söylemesin pazar günü buluşacağız diye.
O inkar etme kesinlikle. Pazar günü sözleşmek için sözleşmişsiniz. Buluşmak için.
Arkadaşı niye yalan söylesin ki?
Ama sen buluşmak için oraya çıkıyorsun. Evinden bir kilometre yukarı. Yeri tarif ederken ya seni geçti yukarı. Yukarıda indi o. Ama o gün buluşmak için sözleşmişsiniz. Bunu inkar etme artık.
Etmiyorum Bayram Bey. O pazar günü aradığını zaten ben indim dedi. O sağlık ocağına ben pazartesi günü akşamüstü baktım Bayram Bey. İkinciye tekrar çıktım. Orada da çeşme var çünkü.
Nerede indim dedi, nerede indim dedi.
Darmada mı indin diye sordum ben ona.
Nerede indin dedi.
O bilmiyor ki abla. Onunla ben
Hayır ama seni gören nerede görüyor? Sağlık ocağının orada görüyor.
sağlık ocağına oraya pazartesi günü çıktım Bayram Bey.
Hayır, pazar günü gördüm diyor adam.
Pazar günü ben akşam eve gelmişim. Nasıl çıkacağım yukarı? 5'te hava kararmış. Aşağıdan geldim ben onların önüne gidince Bayram Bey.
Bu yorulmaz. Pazar günü gördüm demiyor mu? 2 ile 3 arasında.
Soralım.
Saat 5'te 6'da eve geldim.
2 ile 3 arası yukarı çıkmadım ki ben hocam.
Eve saat 5'te 6'da eve geldim diyorsun pazar günü.
Aşağıdan, Darmadan, evet.
Buluşma saatiniz, randevu saatiniz kaçtı? Bir gün.
Randevu saati diye bir şey yok. O kafasına göre çıkmış gelmiş bak.
Ya kardeşim yani bir insan,
Beni de aramıyor hocam. Bana da bir şey söylemiyor. Söylese.
Mustafa Bey, ben şimdi sana desem ki Mustafa yarın Kapının önünde buluşalım.
Buyurun.
Sen bana demez misin kaçta buluşalım? Yani sabahın 8'inden akşamın 8'ine kadar gelip bekleyecek halin yok.
Herhalde.
Ben çıkmış gelmiş, benim haberim yok ki.
Yahu kardeşim biraz mantıklı konuş Allah.
Çıkmış gelmiş hocam ya, ben çağırsam niye kaybolsun bir kere?
Yahu çıkmış gelmişi sormuyorum sana.
Darbada. Tamam anlıyorum, sen diyorsun ki öyle diyorsun.
Benim sana sorduğum ne? Bir gün önce ertesi gün için yani cumartesi günü ayrıldığınızda pazar günü beraber olacağınız konusunda konuştuğunuza göre, yeri tayin ettiğinize göre kaçta, saat kaçta buluşacaktınız?
Bir şey sordu, ona bak. Soruyor mu?
Pazar günü buluşacağız diye bir şey demedik. Öyle bir şey demedim hocam ya. Ben pazartesi günü aşağı ineceğim dedim. Beni aşağıda biliyor. Cumartesi günü akşam çıkmışım ben yukarı.
Ya sen demedin mi? Sordum. Bayram izinli mi diye. Evet dedi. Bu ne demektir?
Ya ben nereden bileyim bana geleceğini?
Ya arkadaş, yani sen bütün insanları karşındakilerini aptal yerine koyma.
Çalışmıyor dedi. Ya hocam kimi kandırıyorum ya? Ya Allah'ını seviyorsa ki niye kimi aptal yerine koyacağım ya? Kaç senedir problem yapıyor. Onu mu kandıracağım ben karşısına çıkıp da?
Program yapıyor da işte ben de sana diyorum ki sorulara kıvırmadan cevap ver.
Kıvırmıyorum hocam ben, bildiğimi anlatıyorum sana. Olanı söylüyorum.
Kıvırmıyorsan oğlum aklın mantığın yolu birdir. Yani sen kalkıp da başka bir mantıkla bizim karşımıza...
Bunu neye uzatayım ben bu programı yoksa bu kadar? Kendimi kurtarmaya mı çalışıyorum?
Yani sen bu şekilde cevap vermeyle cevap verdim mi zannediyorsun?
Hayır bir şey, ben bir şeyin üstünü örtmüyorum. Yapmadığım bir şeyin üstünü mü örteceğim ben?
Ya mantıklı konuş, mantıklı. Sen kendine göre bu şekilde cevap vermeyle kendini bu işten sıyıracağını zannediyorsun.
Sen öyle düşünüyorsun hocam bak.
Bilakis bak, ha?
Hep çok mantıklı düşünüyorsun. Mantıklı düşünüyorsun ama ben mantıksız düşünüyorum. Çünkü öyle bir şey olsa ben söylerim, adam burada.
Ben kendimle seni mukayese etmiyorum. Seni de kendimden daha aşağıda görmüyorum.
Çıktığı zaman ben haberim oluyor.
Benim için dinle bir dakika.
Evden...
Benim için bütün insanlar aynı seviyede hürmete layık insanlardır. Ben seni de hürmete layık bir varlık olarak görüyorum.
Ya Allah razı olsun, ben de size saygısızlık yapmıyorum ben size hocam.
Allah razı olsun ama sen de karşındakilere biraz ona göre düzgün düşünerek mantıklı cevap ver lütfen.
Bak ben düşünerek bak olana göre söylüyorum.
Ya şimdi iki tane 5 yaşında ilkokulda veya ortaokulda okuyan bir çocuk eve gelse dese ki anne ben Ayşe ile yarın sözleştik, randevuleştik, gideceğim sabahleyin, haberiniz olsun.
Cumartesi günü
Annesi demez mi ki kızım kaçta gideceksiniz? Kahvaltını yapacak mısın? Yapmayacak mısın? Yahut da kaçta kahvaltı yapacaksın? Erken sana yemeğini hazırlayayım. Saat kaçta buluşacaksınız diye anne evladına dahi sorar. O 5 yaşında veya 8 yaşındaki çocuk da evet anne biz saat 10'da buluştuk, buluşacağız diye randevuleştik der. Şimdi sen bana kalkıp da pazar günü görüşeceğini, bayramın da izinli olduğunu konuştuğunuzu, dolayısıyla ortada bir engelin kalmadığını hem izah ediyorsun.
Cumartesi günü bunu söylüyor işte. Cumartesi günü söylemiş. Cumartesi günü ama bana cumartesi günü ben eve çıktığı zaman bana hani geleceğim, yarın gelsem falan diye bana böyle bir şey demiyor. Bu pazartesi günü evden çıkıp kendisi çıkmış gelmiş.
Kardeşim
Bak hocam pazar günü kendi çıkıp geliyor.
cumartesi günü de buluştunuz, dolaştınız, konuştunuz, tamam.
O dışarıdaydık işte o zaman. Ama benim yukarı çıkacağım yoktu.
Ayrıldınız. Herkes evine giderken tamam yarın saat işte bilmem kaçta buluşalım kordonda diye şarkı yapanlar gibi siz de herhalde şu saatte beraber olacağız diye.
Hayır hocam de öyle bir şey söylemedi ya.
Ya saat koymadan buluşulur mu ya? Ya merhamet et.
Da Allah'ını seviyorsan ya.
Yani la ilahe illallah Muhammeden Resulullah ya.
Demedi diyorum sana ya.
Ya şimdi yarın buluşacağız dediğimiz zaman yarın kaçta? Eğer sen ona desen ki tamam ben yarın evde bekliyorum seni. Ha o zaman diyebilirsin ki saat koymaya gerek yok. Ben sabahtan akşama kadar evdeyim, çıkmayacağım ve onu bekleyeceğim.
Benim çıktığımı bilmiyor cumartesi günü.
Bir dakika, bir dakika bak o zaman amenne ve seddakne derim sana. <laughs> Tamam derim. Hiçbir itiraz yok. Evde olduğuna göre saat konuşmamış olabilirsiniz. Ama sokakta buluşacaksan, belli bir yer için randevuleşmişsen mutlaka saat koyman şart. Başka türlü bir cevap olmaz ya.
Ya niye olmasın hocam ya?
E peki olmasın canım. Ha ben bıraktım Müge Hanım biraz da konuşsun. Vazgeçtim ben artık ya. Merhamet et ya.
Bu bir hafta boyu
Yani Müge Hanım yarın sizinle buluşalım mümkünse.
evden benim kızım gidiyor.
Ben şimdi Müge Hanım'la konuşuyorum. Yarın müsait olursanız sizinle bir buluşalım, bir çay içelim.
Saat kaç gibi düşünüyorsunuz?
Buyurun. Ben yani bir nerede buluşacağız, bir de saat kaçta buluşacağız?
Ben de böyle bir şey demedik biz. O bana da bir şey öyle bir şey demedi. Ben de ona öyle bir şey demedim. Cumartesi günü de demedim.
Ya iki tane muhabir arkadaşımıza söylemişsin. Köyün muhtarına söylemişsin. Kafeterya sahibi oradaymış, duymuş. Dün bağlanan arkadaşına pazartesi akşamı saat 11'e 23.50'deki konuşmanda demişsin biz buluşacaktık diye de.
Evet.
Daha artık şimdi niye buluşmayacağız diyorsun.
Şimdi vazgeçti yine. Hayır buluşmayacaktık diyor.
Ya Allah her türlü yalancı çıkıyoruz ya.
Yine vazgeçti.
Her türlü yalancı çıkıyoruz ya. Her türlü yalancı çıkıyoruz ya.
Ya Hüseyin'i alsam Hüseyin'in sana yalan... Hüseyin'in mikrofon tak ya Hüseyin'in sana... Şimdi al mikrofonu da şimdilik.
Yani Hüseyin'in yalan söylemesiyle bu konuyla ilgili yalan söylemesine ne gibi bir gerekçesi olabilir?
Yani.
Bizim A Haber muhabirimiz Mahmut Bey'in yalan söylemesi niye olsun? Muhtar niye yalan söylesin?
Müge Hanım şimdi biz Mustafa Bey'i bir gün tanıdık, öbür aileyi de bir gün önce tanıdık.
Hı hı.
Şimdi bizim yakınımız değil, akrabamız değil, eşimiz değil, dostumuz değil. Aynı zamanda biz bu konuyu ele aldığımızda Bayram Bey'le ilgili iddialar da konuşuluyordu.
Yani Mahmut'a ne sana ne?
Biz kim hangi iddialar konuşursa onu konuşuruz. Şimdi yalan borcum mu var diye bir şey var ya, gerçekten bizim kimseye yalan borcumuz yok ki. Biz oraya gittik, ben de şahit olduğum bir şeyi sağ olsunlar muhabir Mahmut Bey, kafenin sahibi, orada başka kişiler de vardı da onları biz hani bu konuda hassas diye de kenarda bırakıyorlardı. Şimdi siz saatlerce, ben buradan 7 saat oraya gidene kadar Mustafa Bey bu insanlarla o gün neler yaptınız, o önceki gün neler yaptınız, bunların hepsini anlatmışsınız bu insanlara. Anlatmışsınız. Onlar da bana bir özet geçtiler. Dediler ki Hüseyin'cim kendisi gitmeyi kabul ediyor artık. Bunu, bunu, bunu söylüyor. Bunu, bunu, bunu söylüyor derken de siz de oradaydınız. Biz sizinle göz gözeydik. Orada itiraz edebilirdiniz. Biz arabaya bindik. Siz yeni bir yüz, yeni bir kimlik bana hikayeyi başka bir şekilde anlatmaya başladınız.
Ve evet ve mesela bak mesela Hüseyin bana ilk haber verdiğinde dedi ki yalan söylüyor sürekli dedi.
İki kere görüştüğünüzü söylediniz.
İşte bak burası çok önemli. Demişsin ki önce iki kere görüştüm. Sonra sen itiraf etmiyorsun. Jandarma buluyor senin kaç kere görüştüğünü. Savcı buluyor. Şimdi sen jandarmaya, savcıya söylesen tamam. Savcı jandarma sana söylerse onlar bulmuş oluyorlar. Niye iki kere görüştük dedin Hüseyin?
Ben onu da duyunca zaten artık burada ne anlatacak diye daha da soru sormadım. Geldim size anlattım Müge Hanım, Naim abi size anlattım. Ama böyle Mustafa Bey bu.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.